Kütahya'nın Simav ilçesinde geleneksel olarak her yıl yapılan Yamaç Paraşütü Festivali'nin dördüncüsü Kestane Dağı'nda gerçekleştirildi. 95 paraşütçünün katıldığı festival renkli görüntülere sahne oldu.
O havada koşuyor.
Simav Eynal Yamaç Paraşütü ve Havacılık Kulübü ev sahipliğinde bu yıl dördüncüsü düzenlenen festival için pilotlar Kestane Dağı'nda havalandılar.
Bu yıl dördüncüsünü düzenlemiş olduğumuz Simav Eynal Yamaç Paraşütü ve Havacılık Kulübü'nün düzenlemiş olduğu festivalimiz ikinci günde devam etmekte. 70 tane dışarıdan, 25 tane de kendi pilotumuz olmak üzere 95 pilotun katıldığı güzel bir festival oluyor. İlk gün çok renkli sahneler oldu. Bugün ikinci günde hedef yarışmamız var. Hedef yarışmasının galibine akşam kupalarımız verilecek.
Festival için havalanan pilotlar oluşturulan geniş arazilere iniş yapabiliyor.
Türkiye'nin birçok yerinde take-off var ama Simav'da iki tane 1000 metre, bir Aksu take-off, iki Simav Belediyesi take-off, bir de yeni açtığımız Arya take-off'umuz var 750 metre yüksekliğinde. Bu üç take-off'umuzun 17 dönümü bize ait, kulübümüze ait olmak üzere yüzlerce dönüm arazi iniş alanı olarak kullanılmakta. Çok geniş bir iniş alanımız mevcut. Acemi öğrenci statüsündeki pilotlarımız bile çok rahatlıkla inişlerini gerçekleştirebilmekte.
Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen paraşütçüler de tüm pilotları Simav'a davet ediyor.
Burada take-off'uyla, iniş alanıyla gerçekten çok güzel bir ortam var. Buraya gelmek isteyen pilot arkadaşların hepsi gelsinler. Çok güzel.
Yeşillikleriyle, hamamlarıyla, en güzel domatesiyle ünlü bir Simav ilçemiz var. Bütün pilot arkadaşları buraya Simav'a davet ediyorum.